Ticaretle uğraşıyorum. Elimizde mevcut malları edinme tarihlerimiz farklı farklı örneğin demiş. Birinin üzerinden 3 ay geçmiş, diğerinin üzerinden 6 ay, bir kısmı da 12 ay önce edinilmiş zekat takvimimizin hesaplaması nasıl olmalı diye sormuş.
Önemli bir soru. Yani öyle kişiler var ki ticaretle uğraşıyor. Hocam bizim yıllık bilançolarımız çok farklı diyor. Girdiler, çıktılar, aylık giren, çıkan, borçlar, efendim mamul, kar etme oranları yani sabit değil.
Hı hı. Evet.
Hani diyor ya hocam ilk bir ayda sermayem bu kadardı. Üçüncü ayda sermayem bu kadar oldu.
Evet.
Beşinci ayda bu kadar oldu. 10. ayda bu kadar oldu. Hocam şimdi hangisine göre zekatta şöyle bir şey vardır.
Hangisine göre hesap yapmam gerekiyor?
Bir kimse menkul veya gayrimenkul nisap miktarı bir mala ulaştığı zaman zekat takvimini atması gerekiyor. Diyelim ki siz ticaretle uğraşıyorsunuz, yeni başladınız.
Tamam.
Nisap miktarı bir mala sahip oldunuz. Hangi ayda? Ramazan'ın diyelim ki 20'sinde siz nisap miktarı mala sahip oldunuz. Takviminizi atmanız gerekiyor. Tabii Ramazan'dan sonra yine siz ticarette uğraşıyorsunuz. Hani Recep ayında şu kadar oldu, ondan sonraki aylarda biraz daha arttı, biraz daha arttı veya inmeler, çıkmalar artı ve eksiler oldu. Şimdi biz biliyoruz ki zekat yılda bir defa olur.
Evet.
Yılın sonunda olur. Yani o mal üzerinden, nisap miktarı mal üzerinden tam bir yılın geçmesi gerekiyor. Şimdi 3. ayda gelmiş, 6. ayda gelmiş, 8. ayda gelmiş, 10. ayda gelmiş. Acaba hocam her gelen aylar üzerinden de bir yılı efendim kişi tamamlaması gerekiyor mu?
Tamamlamak mı gerekiyor?
Şöyle diyoruz, bir kimse zekatla mükellef olabilmesi için
Hı hı.
yılın başında, bakın burası çok önemli, yılın başında ve yılın sonunda nisap korunuyorsa, nisap varsa o kişi zekatla mükelleftir. Yani yılın başındakine biz ana diyoruz, ana mal diyoruz.
Tamam.
Yıl içerisinde gelen mallar işte yavrular diyoruz. Yavrular anaya dahildir. Yani ananın üzerinden bir yıl geçtikten sonra aralarda gelen yavrular için artı bir yıl biz saymayız. O gelen ekstra gelen artılar veya yavrular yılın başındaki anaya tabidir. Ananın tarihi ne zamandır? Ramazan'ın 20'sidir. Ramazan'ın 20'sinden evet tarihi belirledik.
Tarihimizi belirledik ya, yani ne zaman gelmişse artık.
Mesela ne zaman gelmişse diyelim ki bir ay sonra 50.000 TL'ye geldi.
Peki. Hı hı.
Onun üzerinden bir yıl saymayız. Diyelim ki 5 ay sonra 100.000 TL kazandı. 8 ay sonra 300.000 TL kazandı. Ne bileyim 11. aya doğru 11 ay sonra diyelim ki 500.000 TL'ye vardı sermayesi.
Evet.
Biz neye bakacağız? Aralardaki gelenler için artı bir yıl saymayacağız.
İlk geleni.
Ananın üzerinden ilk gelen ilk nisap miktarı üzerindeki zekat takvimimize bakacağız. Ben ne zaman atmışım tarihimi? Ramazan'ın 20'sinde. Ne kadar mal varlığım varmış?
Hı hı.
100.000 TL mal varlığım var.
Tamam.
Peki 100.000 TL mal varlığı senenin başında vardı. Senenin sonuna bakıyorum. 100.000 TL ile başlamışım. Senenin sonunda benim mal varlığım 800.000 TL olmuş. O zaman ben zekatımı hangi meblağdan vereceğim?
Ha.
800.000 TL'den vereceğim.
Yani tam bir yılı tamamlıyoruz. Bir yılın sonunda ne oldu?
Yılın sonunda.
Peki bu miktar azalırsa ne olacak?
Ona geliyorum. Zaten kafayı karıştıran nokta burasıdır. Hocam diyor zekat vermeme 2 hafta kala 50.000 TL daha geldi bana diyor.
Hı.
Ben diyor bu 50.000 TL üzerinden tekrar bir yıl beklemem gerekiyor mu? Hayır. Biz ne dedik? Yavrular neye bağlıdır? Anaya bağlıdır.
Tamam.
Ananın tarihine bağlıdır. Dolayısıyla nisap miktarı olduktan sonra gelen yıl içerisindeki artı eksilere hiç bakmayız. Şöyle de olabilir. Yani siz 200.000 TL bir mal varlığıyla şeye başlarsınız, zekat takviminizi atarsınız. Öyle olur ki ekonomik bir kriz yaşarsınız. 200.000 TL'niz iner 10.000 TL'ye.
O zaman evet.
3 ay sonra 20.000 TL'ye. Peki biz neye bakacağız? Yılın sonunda. Yılın sonunda size soruyoruz. Sizin mal varlığınız ne kadardır?
Tamam.
200.000 TL ile başladınız ama yıl sonuna bakıyorsunuz ki 10.000 TL'ye inmiş. Zekatla mükellef değilsiniz.
Hmm. Ay, dinimiz hep diyoruz ya, hep kolaylık sunmuş bize diye.
Artı ve eksilere bakın. Tabii ki yani eğer dinimizi güzel işletirsek, yani insanların yapacağı şekilde, her bir insanın altından kalkacağı bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Rabbimiz böyle emir buyurmuşlardır.
Tabii.
Dolayısıyla biz yıl içerisindeki artı ve eksilere bakmıyoruz Simge Hanım. Yılın başındaki meblağ ve yılın sonundaki meblağ.
Sonundaki meblağ.
Arada gelgitler olmuştur, inmeler çıkmalar olmuştur, artı eksiler olmuştur. Onlara bakılmaz. Yılın sonu.
Onları ilkine tabi tutuyoruz. Onun yani toplamını aldıktan sonra bir şey çıkıyor değil mi hocam?
Evet, ya, tabii ki yani total manada onun %2,5'unu yani 40'ta birini zekat olarak her yıl vermemiz gerekiyor.
Hesaplama. En son bir yıl sonrası.
Bu da İslam'ın ana şartlarından birisidir.
Aslında miktar olarak da çok değil, değil mi?
O kadar yani zekat ayeti kerimesi inmeden önce normalde sahabe-i kiram infak ediyordu, veriyordu.
%2, 2,5 diyoruz yani. %20 falan değil. Evet.
Önü açıktı, ucu açıktı. Yani kişi öyle geliyordu ki mal varlığının tamamını veriyordu. Çünkü Rabbimiz işte وَمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, size verdiğimiz rızıklardan infak edin. Ölçü yoktu. Yani %2 mi, 3 mü, 5 mi, 10 mu, 50 mi? Sahabe-i kiram elinden geldiğince veriyordu. Zekatla ilgili aleyhissalatü vesselam ölçüyü koyunca sahabe ya Resulallah yani %2,5 bunda bir şey yok ki dedi yani. Yani o kadar az gördüler ki tabii bu şudur yani.
Çok az gördüler.
Hukuki manada Allah katında siz sorumluluktan kurtulmak için %2,5 verdiğiniz anda sorumluluktan kurtulursunuz. Ama ben şunu söylüyorum.
Hı hı.
Ağanın eli tutulur mu?
Daha fazlasını.
Siz %5'ten verin, %10'dan verin, %50'den verin, %80'den verin.
Evet. Aynen.